Bizleri kırmadığınız için de yine sizlere, velilerimize, öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Bir yıl boyunca Erdek Spor olarak başlatmış olduğumuz spor branşlarında kulüpleşme sene sonuna geldiğimiz zaman önümüzde çok güzel getiriler olduğunu gördük. İlk olarak kulüpler bazında size biraz bilgi vereceğim. Bu sene basketbolda minik, küçük ve genç takımlarımızı kurduk. Yani ilkokulda, ortaokulda ve lise öğrencilerimize kulüp basketbol bazında yarışmalara katıldık. Balıkesirlere gittik. Birçok masrafımız oldu. Tişörtünden, servisinden, çocuklarımızı götürdüğümüz zaman yemeklerinden. Bunların hepsini basketbol olsun, voleybol olsun, atletizm olsun, atletizmde de yarışmalara gidildi. Tüm masraflarını Sayın Belediye Başkanımız sağladı. Gerçekten ona büyük teşekkür ediyoruz. Spora verdiği önemden dolayı on altı yıldır görev yapıyorum. on altı yıldır başkan olsun olmasın her noktada bize spora destek oldu. Ben kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum bu konuda. Buraya kadar gelmişken başkanımızdan şöyle bir küçük konuşma alabilir miyiz başkanım?
Değerli çocuklar, sevgili öğretmen kardeşlerim, öncelikle kıyafetim için özür diliyorum. Yani bugünkü gerçi sportif faaliyet olduğu için rahat oldum ama biliyorsunuz Erdek'te birçok yerde şantiye gibi yetiştirmeye çalışıyoruz. Ben de oralarda koşturduğum için önce kıyafetten dolayı özür diliyorum hepinizden. Tabii gerçekten çocuklar bizim geleceğimiz. Ama hepimiz veli olarak, benim de üç tane çocuğum var. Hepimiz veli olarak Türkiye'de böyle asosyal, aman dersleri iyi olsun da spor yapmasın, aman dersleri iyi olsun da sanatla uğraşmasın diye bir çaba içerisindeyiz. Türkiye'deki eğitim sisteminin getirisi. Ama esasında bugün gelişmiş bütün ülkelerde artık Türkiye'de de bir adım atıldı. Burs, sportif branşlarda başarılı, sanat dallarında başarılı öğrencilere artık burs verilme ile ilgili bir inşallah önümüzdeki dönemde bu yıldan başlamak üzere bir gelişme var diye biliyorum. Ama gerçekten Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Ama maalesef bütün Türkiye genelinde sportif faaliyetler profesyonelce, yani para karşılığında demek istemiyorum, bilimsel, e tabii her şey maddi imkanlarla doğru orantılı, derneklere bırakılmış, işte Erdek Spor'a bırakılmış. Erdek Spor'un hiçbir geliri yok. Bandırma'da da aynı, bütün Türkiye'de aynı bu. Ama çocuklar sahipsiz. Dolayısıyla yerel yönetimlerin gerçekten yetmiş yedi milyon ülkede eğer bugün hiçbir spor branşında başarılı bir sportif sonuç Türkiye milli takımları olarak alamıyorsa bunun altyapıdaki ciddi eksikliğinden kaynaklandığını hepimiz biliyoruz. Hepimiz bunun bilincindeyiz. Daha önce belediye kanununda bir değişiklik yapılmıştı. Çok olumlu bir değişiklikti bu. beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanun çıkarken amatör spor branşlarıyla ilgili her türlü maddi ve ayni desteği belediyeler yapabiliyordu. Fakat iki bin on iki yılında tekrar bir geri adım atıldı ve ay-, ayni yardım sınırlaması yok, nakdi yardım sınırlaması var. Dolayısıyla yine belediyelerin de bu konuda ciddi kaynak aktarılması noktasında sıkıntı olduğunu gördük. Onun için de biz elimizden geldiğince hem belediye yeni e, büyükşehir olmamız dolayısıyla Erdek Belediyesi norm kadrolarında oluşturduğumuz spor müdürlüğümüz hem Erdek Spor bünyesi ile birlikte yaklaşık, yanlış hocam yanlış bilmiyorum değil mi? yedi branşta üç yüze yakın Erdek'te yaşayan gencimizi eğitmeye karar verdik. Daha önce de bunu böyle uyguluyorduk. Ben şunu düşünüyorum, işte spora harcanan para heba değil. Buraya gençlere, çocuklara her alanda, ama sanatta ama sporda harcanan her kuruşun helal olduğuna inanıyorum. Sizler de veliler olarak buna destek verdiniz. Bugün de buradasınız. Şov için değil ama bu çocuklara bir motivasyon olsun diye burada olmanın doğru olduğuna inanıyorum. Bu işe başlarken tabii benim tek başıma böyle bir şey yapabilmem de mümkün değildi. Bütün beden eğitimi Erdek'teki ilköğretim okullarında ve ortaokullarda bulunan, lisede bulunan bütün beden eğitimi öğretmenlerini burada topladım. Dedim ki arkadaşlar, var mısınız sizin yetiştirdiğiniz öğrencileri okul dışında da eğitmeye çaba sarf eder misiniz? İşte buradaki kahramanlar, bazıları tabii işin maddi yanına kaçtı. Kişiselleştirenler de oldu. Ama e, burada bugün sizin çocuklarınızı yedi branşta eğiten hocalar bizle el birliğinde bulun, el birliği verdiler ve bugünkü hiç olmazsa bir başlangıcı başlatmış olduk. Bir yıl emek verdiler. Şimdi de yaz kurslarıyla devam edecek. Hepsine, beden eğitimi öğretmenlerimizin hepsine sonsuz teşekkür ediyorum.
Evet, onları alkışlamamız lazım. Çünkü eğer onlar bizle birlikte hareket etmeselerdi, biz şu kadar para isteriz, biz bu kadar para isteriz deselerdi bu işi biz başaramazdık. Asıl onlar boş vakitlerini yine gençlere harcadılar. Asıl emek onların, onlara biz teşekkür ediyoruz. Neticede bizim verdiğimiz sadece sizden aldığımız vergilerle, su, efendim işte emlak vergisi gibi kaynakları hiç olmazsa çocuklara bir miktarını aktarabilmek bizim üstümüzde fazla yaptığımız bir şey yok. Bize verdiğiniz yetkiyi doğru noktada kullanmaya çalışıyoruz. Şimdi hedefimiz tabii Erdek'te bütün branşlarda yetenekli sporcular yetiştirmek. Basket takımımız Banvit'le oynuyor değil mi hocam? Hocam gençlerle ilgilenmeyi bırak, biraz benimle ilgilen. Basket takımımız Banvit'le oynuyor değil mi? Banvit'in altyapısıyla oynuyor. Bu çocukları hep birlikte emin ellerde olduğunu bilerek inşallah bundan sonraki yıllarda da artarak devam ettirmek ümidiyle hepinize teşekkür ediyorum. Çocuklara sonsuz teşekkür ediyorum. Özellikle eğitimde bizim çok yetenekli gençlerimiz var. Atletizmde çok yetenekli, ırksal özellikleri olan kardeşlerimiz var. Bunların çok ciddi başarılar elde edeceğini düşünüyorum. Tatile bugün girdiniz. İyi tatiller. Hepinizin tatili neşeli geçsin umuyorum. Ama dersleri ihmal etmeyin. Arada bir gene göz atın unutmamak üzere. Bütün velilere de teşekkür ediyorum. Daha fazla da uzatmayayım hocam. Benim işim bitti bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için.
Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Şimdi e, önümüzde kupalar var ama başka gençlerde, küçüklerde basketbol takımımızı çalıştıran beden eğitim öğretmenimiz Ayhan Hoşafçı'yı buraya alkışlarla alayım. Ve Esen öğretmenimizi alalım buraya, jimnastiğimizi çalıştırdı. Voleybolda gençleri çalıştırdı. Sevim öğretmenimizi alkışlarla alayım. Evet, Ercin öğretmenimizi de alalım. Top tenisi çalıştırdı. Basketbolu çalıştırdı. Evet, ben de biliyorsunuz hem kort tenisi hem voleybol hem de basketbolu çalıştırdım. Miniklerde de takım çıkarttık. Katkılarını
Hocam böyle bir bakalım. Evet.
canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bu arada dediğimiz gibi iki tane kupamız var. Hemen önünde jimnastikte kızlarımız Esen öğretmenimizle beraber Balıkesir'de il üçüncüsü oldu. Hemen o kızlarımız burada mı öğretmenim? Hemen alalım onları buraya. Başkanımızı çağıralım buraya. Kupaları tekrardan vermek üzere miniklerimize.
Alkışlıyoruz jimnastikte derece elde eden öğrencilerimizi.
Evet başkanım, arkalarına bir geç. Arkalarına geç. Evet çocuklar böyle bakıyorsunuz. Evet. Şimdi çocuklar böyle bakıyorsunuz.
Kaç para vereceksin? Katkı olsun.
Tenisinde il birincisi olan takımımız var. Alkışlarla öğrencilerimizi buraya alalım. Meclis üyelerini de buraya alalım. Hep beraber. Bir aileyiz biz. Recep abi hadi. Hadi gel. Metin abi. Evet, masa tenisinde de il birincisi oldu.
Oo.
Evet, il birincisi oldu öğrencilerimiz.
Oo, o zaman meclis başkanımız gelsin.
Evet. Masa tenisinin kupasını da on sekiz Eylül öğrencilerimiz Ayhan hocamız çalıştırdı.
Gel gel utanma gel. Gel koskoca meclis.
Recep abiye kupaları vermek için buraya alıyoruz çocuklara. Evet, dörtlü. Dörtlü takım masa tenisinde.
Bakıyorsunuz. Evet. Çocuklar bu tarafa.
Oraya bakıyoruz çocuklar.
Evet.
Evet, alkışlıyoruz gençler.
Evet çocuklar bu tarafta. Evet. Canan Hanım.
Evet çocuklar, ödüllerimizi
Artışı var. Bu eğitim kurumları noktasında beş senede yine derslik sayımız yeter halden çıktı.
Oğlum gezme kolumun altına.
Şimdi Atatürk İlköğretim Okulu mesela bu sene neredeyse çift tedrisata geçmesi lazım. İstiklal'de aynı sorun var. Bir de dört artı dört artı dörtün getirdiği sorunlar var. Geçtiğimiz hafta yapılan belediye meclisinde Atatürk İlköğretim Okulu'nda ek derslik yapılabilmesi için bir plan tadilatı yaptık. Bir de İstiklal İlköğretim Okulu'nda yeni bir alan tekrar dört artı dörte göre ayrılmak üzere yaptık. İnşallah bu sene içinde de o okulların temellerini atarak belediye, devlet, hayırsever vatandaşlar el birliğiyle en kısa sürede derslik sorununda biriken sorunu da çözmüş olacağız. Hepinize katıl ama bu sene de yapabiliriz yemek yani engel bir şey yok.
Siz söylediniz de, siz söylediniz de biz hayır mı dedik?
Geç kaldık biraz, o yüzden söyleyemedim.
Burada gol atıyorsunuz ama olmuyor yani.
Hilal yapıyorsunuz.
Hadi bakalım gençler, gelin böyle.
Evet çocuklar geçin. Evet. Ablalar bak sizden küçükler var. Onlar önünüze geçsin. Sizden küçükler var.
Arkadaşlarım hemen resim için çocukları organize edelim, velilerimizi organize edelim. Velilerimiz de katılabilir bu toplu aile fotoğrafına. Öğrencilerimizi öne alalım.
Evet biraz geri.
Velilerimiz arka tarafta olsun, sıra ön tarafa geçin öğrenciler.
Evet şu kısım biraz öne gelebilir mi? Bakın siz gel öne doğru gelin. Tamam çocuklar öne gelmeyin, öne gelmeyin. Biz, tamam, biz gidiyoruz onlar bize geliyor. Şey kameranın önünde kişi mi?
Çizgiyi kes, yok mu tıraş köpüğü?
Evet arkadaşlar bakar mısınız? Çok öndesin. Hanı, hanımefendi. Hanımefendi çok öndesiniz. Beyefendi. Evet.